Volkan abidik gubidik isim koymamış ya.
Hi guys bro. Bugün Stumble Guys'tayız YouTube. Artık CS'nin hilelerinden bıktık. Stumble'a geçtik.
<chuckles>
User disconnected from your channel.
Kim gitti lan?
Stumble'ın hileleri gelsin. Muhtemelen şey düştü Serhat.
Haydi bakalım. Şimdi Fall Guys telefonda yok mu? O yüzden mi oynayamıyoruz?
Var.
Fall Guys telefonda var mı?
Fall Guys herkeste yok.
Fall Guys var ya. Herkeste var. Sende yok mu Bora?
Herkeste var abi Fall Guys.
Bilmiyorum, bende var mı bilmiyorum. Yok galiba.
Bir bak.
Ücretsiz değil mi ya Epic'te?
Epic'te de o zaman da aldım mı almadım bilmiyorum ki.
Bora arı mısın lan?
Şimdi fark ettim. Ağır vız vız düştük. Ulan
Biri düştü.
Oğlum,
salaklar. Öyle bir ittirdiler ki oraya. Hep beraber düştük.
aynen ya.
Yani niye ittiriyorlar ki oraya?
Şey, toplum psikolojisini çok iyi açıklayan bir oyuncu ya. Sen hiçbir hata yapmasan da başkalarının yaptığı hatalardan mezunsun.
Aa, araya düştüm. Lan araya düştüm. Anam kaybediyorum ben.
Ha, ha, ha. Aa ben de düştüm. <chuckles>
Ben devam ediyorum hayatıma kaldığım yerden.
İyi yapıyorum.
Ben bir daha düştüm abi.
Aşkım Stumble Guys oynayacaksın mı sen de? Stumble Guys.
Doğa da var bak.
Gene düştüm araya.
Doğa da var.
Fall Guys'ı biliyor musun sen? Onun gibi bir oyun işte.
Sonuncu olacağım galiba ya.
1 GB oyun Steam'de indir istiyorsan. Ha.
Ya yine düştüm.
Ha tamam.
Allah'ım.
Abi ben dördüncü, üçüncü olarak bitirdim herhalde.
Ben ne kadar tersime geldi bugün oyun benim.
Helal.
Şey nerede? Onu bulamıyorum.
Ben bitirdim kız.
Aha.
Sadece Taklaberi'yi görüyorum.
Geldim geldim geldim.
Diğeri nerede? Bitirdin mi sen?
Bitirdim içimde bitirdim. Aha takıl böreğe bak.
Doğa bitirdi.
Ağrı vız vız vız.
Abi hadi geçmezsen eleneceksin abi.
Abi yok yok elenmiyor.
16.
Sonuncu.
olarak geçtim.
<chuckles> Aynen. <chuckles> Zıplayışa bak.
<laughs>
16. olarak geçtim oğlum. İnanılır gibi değil. <chuckles> Son anda geçtim.
Kanki benim kıyafeti görebiliyor musun?
Neredesin sen? Beni eklemediğin için göremiyorum.
Hepimiz sağ arka taraftayız genelde. Ben de.
Geçtim mi kız? İkinci geçmiş Doğa'ya. Dördüncü geçmiş.
Yok artık. <chuckles>
Ha ben üçüncü, o dördüncü geçti evet.
Dördüncü geçmiş.
Sessiz ve derinden.
Dördüncü geçmiş.
Oo abi bak burada yanıp
Bu ne?
Düşmeyeceksin.
sönünce diğerine geçeceksin.
Yanıp sönünce aşağı düşüyor.
Tamam mı? Yanıp sönmezse yerinde duruyor. Yanıp sönünce diğer
Ne? Ne?
Yanıp sönerse yanındakilerden birini atlayacaksın.
üstünde bulunduğun kare yanıp sönerse kaç.
Ha.
Bir de bazen atıyorlar seni aşağıya, dikkat et. Takılbörüyle aynı şeyi paylaşıyoruz. <chuckles> Abi bir daha geldi. Biz de geldi. Oğlum üçümüz bir eleneceğiz. Yapmayın. Hepimiz aynı şeyde durmayalım. <chuckles>
Hak kazanmışım.
Geçtik.
<laughs>
Hepimiz geçtik. Doğa da geçti.
Aynen. <chuckles> Aa Doğa da burada.
Bir biz kaldık ha.
Oo. Aha. Lavalent geldi.
Lava mı geldi?
Bana da geldi.
Hadi bakalım.
Aynen. Benim bu hesap sıfır ya, oradan ne geldiğini anlıyorum şimdi.
Lavaland gelince ne oluyor?
Abi bunda yerden kareler yükseliyor.
Hmm.
Aa bu çok kötü ya.
Batan karede kalmayacaksın.
Biraz da şans işi bu.
Yükselen
Bir dakika abi dur dur bir ne olacak bir de de.
karelerin üstünde kalmaya çalış. Yavaş yavaş yere batacağız çünkü.
İyi.
Çevreye bakarak ol sürekli. Nerede yükselirse ona. Ama şans işi çünkü şey oluyor. Her zaman senin bulunduğun yer yükselmiyor. <chuckles>
Tackleberry giderse ben de gidiyorum abi.
<chuckles> Takılbörü'ye mi takıldın?
Yok. Hayır.
Takılbörü zıpla lan karşıya.
Kaç kişi eğlenecek?
Oğlum.
Bir kişi kazanacak abi.
Çekilin lan. <chuckles>
Asiktir.
Ben Doğa'yı ittirdim kazara.
Ah, ben gittim kendimi yaktım.
Haydi.
Bunda bir kişi kalacak abi hayatta. Doğaya bak sen. En yukarı çıktı.
Aşağı düşürdüm birini. Birini aşağı düşürdüm, gördün mü?
Ah, Lewis gidiyor. İyi izle. <chuckles> Ana! Doğa gitti. Hiç beklemediğim şey.
Ben gidiyorum. Lan.
Doğa, doğa, doğa. <chuckles>
<laughs> Oley!
Aha Lewis. Adamın peşinde. Anam çok kaydım, çok kaydım.
Lan!
Lan Allah seni.
Aç geliyor.
Öldüm.
Hayır!
<chuckles> İkinci oldu adam.
Adam mı kazandı ya?
Evet.
Abicim bir kere deneyeyim çift tıklamayı dedim ya. Tüh.
Ha, çok kaydı.
Neyse enti. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.